Merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Sizi burada görmek harika. Bugünün haberlerine dalmadan önce, bu videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanalı desteklemek için abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Haftalarca süren sessizlik, skandallar, duygusal çalkantılar ve şok edici ifşaatların ardından Barış Baktaş sonunda Yağmur Yakul ile olan ilişkisi hakkında konuştu. Açıklaması hayranlarını nefessiz bıraktı ve iki aktör arasındaki hikayeyi tamamen değiştirdi. Tarihi bir açıklama olarak adlandırılan Barış, "Boşandım çünkü kalbim sadece ona ait," diye itiraf etti. Kardeşim, bu açıklama sadece gizli evliliklerinin yasal olarak sona erdiğini doğrulamakla kalmadı, aynı zamanda ne skandalın, ne gururun ne de acının azaltamayacağı kadar derin bir aşkı da ortaya çıkardı. İlişkileri en başından beri sırlar, duygusal mücadeleler ve zorluklarla doluydu. Gizli evlilikleri, kamuoyunun dikkatine karşı bir kalkan olarak başladı. Ancak zamanla baskılar dayanılmaz hale geldi. Fevri tartışmalar, geçmiş yaralar, beklenmedik hamilelik söylentileri ve duygusal çöküntüler patlayıcı bir durum yaratmıştı. Barrea'nın boşanma kararı, Yağmur'u kendinden uzaklaştırmak için değil, Yağmur'u daha fazla acıdan korumak içindi. Yakın kaynaklar, Barrea'nın haftalarca mücadele ettiğini, onu desteklemek, baba rolünü benimsemek istediğini, ancak yasal olarak bağlı kalmanın ona duygusal olarak zarar verebileceğinden korktuğunu ortaya koyuyor. Gerçek olmasına rağmen aşkının bir yük haline geldiğini fark etti ve onu yasal olarak serbest bırakmak derin bir sevgi eylemiydi. Boşanma hem bir son hem de bir başlangıç, geçmiş hataların acı dolu bir kabulü. Aynı zamanda duygusal bir yeniden doğuş fırsatıydı. Barış'ın belgeleri imzalamadan önce saatlerce ağladığı bildirildi. Yağmur'a olan aşkının bitmediğini anlayan Barrea, Yağmur'u duygusal olarak desteklemeye devam ediyor ve iyileşmesi için ona alan tanımak umuduyla çocuklarının yanında olmaya söz veriyor. Yağmur'un tepkisi gizli.